Evet, ben de Sayın Bakanımıza Bursalılık ve Bursasporlulukla alakalı şehrimizde bir senedir ulaştırmaya çalıştığımız, algı seviyesini yükseltmeye çalıştığımız Bursasporluluk noktasında geldiği ilk gün itibariyle çok önemli bir giriş yapması bizleri ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah bu farkındalığı kendilerinin katkılarıyla beraber Bursa nazarında çok daha iyi bir noktaya getireceğimizle alakalı kendilerine inancımız tam. Bu vesileyle Bursaspor formasını kendilerine takdim etmek istiyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de onların da destekleriyle bu zor ve kötü günlerden bir an önce kurtulacağımızla alakalı temennilerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendilerine çok ama çok teşekkür ediyorum. Kulübümüz ve camiamız adına hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkürler.
Madem bu formayı bana hediye ediyorsunuz, ben şunu söyleyeyim. Ben bunun parasını ödeyeyim ki takıma bir katkısı olsun. Bu manada buraya takıma bir desteğimiz bu sayede olmuş olsun.
Biliyorsunuz dokuz maçlık biz almış olduğumuz Ahmet maçı sonrası bir ceza söz konusu. O ceza ile alakalı takip sürecimiz oldu. Ceza yedi maça düştü. Ama Yadigar bilet kampanyamız devam ediyor. Taraftarımızın ilgisi bu konuyla alakalı hassasiyetleri üst seviyede. Yadigar bilet kampanyamızla alakalı bir desteğiniz olursa, bu konuyla alakalı katkınız olursa bizler açısından çok önemli olacak bu konu.
Yadigar, yadigar bilet ne kadar?
Yadigar bilet baş, Sayın Bakanım, e, şu anda biletlerin reel satış fiyatı olan otuz T L'den satıyoruz. E, bugüne kadar şu anda kırk bin civarında bir bilet satışımız oldu. İnşallah Necmi Bey, Necmi Bey yavaş. Sayın Bakanım, hatıra bilet kampanyası ile alakalı on altı bin tane alırsanız bence e, yakışır ve size uygun olan olur diye düşünüyorum.
Kaç tane alacağız?
Herkesi de ziyadesiyle mutlu edersiniz. Bu farkındalığa da sebebiyet verirsiniz.
Ya çok pazarlığı çok yukarıdan açtın ya. Ben beş bin tane alayım diyecektim ama direkt on altı binden açınca ne diyorsunuz, on altı bin tane bileti alalım mı? Peki o zaman on altı bin tane yadigar bileti inşallah biz almış olalım. Takıma hediyemiz olsun. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.